Bir partili seçmen eğer içine sinmediği bir adayı önüne konduysa bunu önüne koyup getirip ona dayatan kendi partisi de olsa itiraz etmeli, edebilmeli. Hatay örneğinde olduğu gibi. Bu yeni yönetim geldiğinde örneğin Hatay'ı e, adayını değiştirmek niyetindeydi. Belli ki beceremediler. Dengelere yenik düştüler. Mecbur kaldılar aday göstermeye. Fakat dün orada halkın ortaya koyduğu tavırla <coughs> artık belediye başkanının kendisi bile utandı ve geri çekilmek zorunda kaldı. Peki ama aynı şekilde Sağlık Bakanı da orada yuhalandı. Sağlık Bakanı'nın şahsı orada yuhalanmadı ki. Temsilcisi olduğu hükümet ve onun politikaları yuhalandı. Onun kentteki deprem öncesi politikaları, deprem esnasındaki arama kurtarma ve acil yardım çalışmaları yuhalandı ve deprem sonrası politikaları yuhalandı. Peki biz depremin olduğu günden bu yana depreme ilişkin tek bir istifa onurlu, şahsiyetli, ben işimi tam yapamadım, bu utançla yaşayamam, vicdan azabı çekiyorum, beni rahatsız ediyor, özür dileyerek istifa ediyorum diyebilen tek bir yönetici, en küçük memurdan en üst bakanına kadar gördük mü? Görmedik. Hiç kimsenin yüzü kızarmadı. Peki tek bir istifa olmadığına göre bu şu mu demek? Hiçbir hata yapılmadı. Bütün faaliyetler, çalışmalar dört dörtlük mükemmel yapıldı. Bunu mu diyeceksiniz? Hayır, öyle bir şey de olmadı. Görüyoruz. Rezil rüsvasınız. Depremin ilk üç günü müdahale edemediğinizi, sadece Hatay'a değil, Maraş'a, Adıyaman'a gidemediğinizi Adıyaman'da kendiniz itiraf ettiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Kendiniz itiraf ettiniz. İlk üç günde gidemediniz. Ve sürekli bu millete yalan söylediniz. Felaketin boyutunu, büyüklüğünü gizlemek için ilk saatlerde itibaren yalan söylediniz. Deprem saat dörtte oldu. Sabah saat dokuz. Bakanlar yan yana dizilmiş ilk açıklamayı yaparken duyurdukları ölü sayısı doksan. doksan bin değil, doksan kişi. Yani depremin beşinci saatinde eldeki bilgi can kaybı doksan mı? Bu muydu? Hayır değildi. Peki niçin bunu yaptınız? Alıştı alıştı topluma verdi. Burada o yüzden sürekli diyorum ki adaylar keşke tek bir partiden, tek bir parti listesinden aday olsa da seçmen İstanbullu siyasi kimliğinden bağımsız olarak tercihini yapabilsin.
Evet. Hı hı.
Yani Ankara'dan gönderilmiş emanetçi bir muhtemet memura mı oy vereceğim, teslim edeceğim kardeşim koca İstanbul'u? Gözü kulağı Ankara'da. Böyle mi yönetecek burayı? Yoksa beş yıldır Hedonizminden, keyfi yaşantısından, tatilinden vakit bulup da İstanbul'a zaman ayıramayan Ekrem'e mi? iki bin on dokuzdaki vaatlerinin hiçbirini yerine getirememiş yahut önemli ölçüde yerine getirememiş olan Ekrem'e mi? Yahu önceki AK Parti belediyeciliğinden devraldığın hizmetler bile tamamlanmış değil. Beş yıldır, madem Bakırköy'deyiz, buradan örnek vereyim. Beş yıldır metro istasyonları tamamlanmadı. İşte Ataköy iki telli attı. Tamamlanmadı. Ataköylü şantiye içerisinde yaşıyor. Şantiye halinde yaşıyor. İlçe belediyeyle alacak olursak bir Bülent Kerimoğlu belediye, belediyeciliği faciası yaşadık ilçede. İki dönem, on yıl boyunca. Bakırköy geriye gitti. Gecekondu semti oldu Bakırköy. Kaldırımları işgal altında. Kaldırımları dükkanların içine katılmış. Çıkıyoruz, görüyoruz her tarafını, değil mi? Bakırköy.
Evet.
Bütün kaldırımlar dükkanların içine gelmiş ya da dükkanlar kaldırımlara taşmış, içine alınmış. Yürüyemiyorsunuz. Bebek arabasıyla da yürüyemezsiniz, yaya da yürüyemezsiniz, tekerlekli sandalye, hiçbir türlü kaldırımda yürüyemiyorsunuz. Otoparkı olmayan, otoparklar olmayan bir ilçe, otoparklar olmadığı için de yollara, kaldırımlara park, park edilen, araçların park edildiği bir ilçe. Yollara araçlar park edildiği için üç şeritli yolun tek şeride düştüğü, tek şeride düşüldüğü için de trafiğin tıkandığı bir ilçe.
Maalesef.
Her hafta sonu Kapasite A V M'ye giden Ataköy girişinde kalıcı bir tıkanıklık vardır. İlçenin bazı yerlerine girmeyi göze alamıyoruz. İstanbul Caddesi yapboz tahtasına dönmüş vaziyette. Sürekli yeni bir şeyler deneniyor. Fakat doğrusu elde edilebilmiş değil. Sürekli yeni bir şeyler denem, denenirken sürekli harcama yapılıyor demektir. Tek bir kuruş önemliyken. Çünkü o bütçe tek tek kuruş kuruş vergilerle toplanmış bütçe. Bizim paramız. Bülent Kerimoğlu ailesinin bütçesinden harcamıyor bu parayı belediye başkanları. Bizim paramız bu kardeşim. Bu en verimli şekilde değerlendirilmeli, en doğru şekilde değerlendirilmeli. Her seferinde bir şeyler harcıyorsunuz. Yani kaldırımların kenarlarına şehir mobilyacılığına aykırı, estetik yoksunu, çirkin duvarlar koymuşsunuz. Ee, kaldırımlara park edilmesin diye. Yüksek yüksek. Ayağınız takılır, düşebilir. Görüntü kirliliği oluşturuyor. Her bir tanesine, tanesi, neyden kastettiğimi, bahsettiğimi anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bakırköy'de.
Mantar gibi.
Evet.
Evet, evet. Tabii bu mantardan kavak ağacı olmuş. Mantar da değil, kavak ağacı boyutunda mantarlar. Her bir tanesinin fiyatı aramızda Bakırköylü mahalli basından bir temsilci arkadaşımız var. Murat Bey, ona soralım. Bir tanesinin fiyatı ne kadar Orhan?
Şu anda iki bin lira. Ee, İstanbul
iki bin lira bir tanesi.
Bir rakam.
Caddesi'nde e,
Toplamda üç bin beş yüz tane e, o dubalardan kondu. Sadece İstanbul Caddesi'nde. E, üç defa kırıldı. Yani İstanbul Caddesi üç defa yeniden yapıldı.
Kırılıyor, yeniden yapılıyor. Bu yalnızca İstanbul Caddesi'nde değil. Gidelim Yeşilköy'de de bu var. İstasyon Caddesi'nde bu var.
Yalnız İ B B e, yaptı İstanbul Caddesi'ni.
Evet.
Evet.
Hepsini İ B B yaptı.
Evet.
Bakırköy Belediyesi'nin yaptığı yol yok.
Ee, bu şeyleri kaldırımlardaki mantar, mantarlarla ilgili söylüyorum.
Hepsini Büyükşehir yaptı. Hepsini o yaptı.
Evet.
Artı ara sokakları da şu anda yaptı.
Hı hı.
Mesela e, İstanbul Caddesi'ne çıkan sokaklarda otomatik otomatlar yapıldı biliyorsunuz.
Sürekli kırılıyor, sürekli kırılıyor. Sonra
Hı.
Trafiğe kapatmışlardı.
en son döküm yaptılar.
Yaklaşık on dört tane otomat.
O yüzden üç bin beş yüz tane sadece İ B B.
Her biri onların bir milyona yakın maliyeti var. Ve bir buçuk ay sonra onların hepsini gömdüler. Üstüne şey tabii tabii kapattılar.
Örttüler asfaltı.
Çünkü uymadı sistem. Otomatlar var ya sokak araları.
Evet.
Onlar şu anda şeyin asfaltın altındalar. Yazık günah.
Şimdi herhangi bir soruşturma açıldı mı? Bu
Yok, hiçbir şey.
Hayır, hayır.
parayı sen buraya nasıl harcayabilirsin?
Hiçbir şey yapılmadı.
Nasıl harcayabilirsin? Ama bizim paramızdı. Yani sizin emekli maaşınızla, emekli maaşınızdan kesilen vergilerle toplanıyor o paralar. Oraya gömüldü. Yanlış bir proje yüzünden oraya gömüldü o paralar.
Zaten şikayetlerinize cevap alamıyorsunuz. Ben mesela ara sokaklardaki veya ana arterlerdeki çöp konusunu kafama taktım. Yaklaşık iki yıldır resimliyorum. Hala resimleri var.
Çok iyi.
Resimliyorum. O resimlerle birlikte çözüm masasına gidiyorum.
Evet.
Önce Bakırköy Belediyesi'nin bana cevap geliyor.
Hı hı.
Ee, bilgisayara işlendiğinde görüyorum. Bana cevap geliyor. Çöplerimiz belediyemiz tarafından zamanında alınmaktadır diye. Benim derdim alınması, almıyorlar demiyorum. Farklı saatlerde Migros gibi bazı yerlerin ve iş merkezlerinin çöp toplama alanları olmayan İncirli Caddesi'nden bahsediyorum yani.
Hı.
E, o binaların çöplerinin ve kokmuş etlerinin, çürümüş tavuklarının bazı kurumlar tarafından oraya atıldığını tespit ediyorum resimle.
Hı hı. Evet.
Evet, hepiniz biliyorsunuz.
Çok iyi. Çok iyi.
Orada köpekler, kediler sağlıksız bir şekilde besleniyorlar, e, ve insanları da rahatsız ediyorlar.
Hı.
Sonra bir gün e, Bakırköy'de e, Ebu Ziya Caddesi'nin orada çözüm arabası koymuş Büyükşehir Belediyesi. Gene elimde telefonumdaki resimlerle oraya gittim. Tam karşılarında da o bahsettiğiniz çirkin oturma yerlerinde çöplerini toplamış insanlar orada da ayaklarını uzatmış yatıyorlar. Girer girmez dedim ki pardon, siz neyi çözmek için buraya park ettiniz? Bakın dedim, tam önünüzde böyle bir şey var. Bu adamlar ihtiyaçtan mı burada yoksa keyfi mi? Yani siz o zaman burada ne iş yapıyorsunuz? Onlara bahsettim.
Gene resimlerimle, şeylerimle bir dilekçe de oraya verdim. Cevap yok. Hala aynı pislik devam ediyor.
Evet.
Ee, belli bir arterde sen bir gün gel. Sonra bana bir adam gönderdiler. Şey, görevli belediyede. O da bende var. Son derece eski, çirkin ve pis bir araba geldi. Arazöz tipi çöp temizleyen, su sıkan araba. Bakırköy'e hiç yakışmıyor. Ben o arabaları başka belediyelerde de örnekledim. Köpüklerle, dezenfektanlarla o konteynerlar, e, temizleniyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Geldi adam dedi ki abla elimizden bu kadar geliyor dedi. Etrafı temizledi gitti. Şimdi bu benim yaşadığım İncirli Caddesi'nden Devlet Hastanesi'ne dönen sokağın köşesi.
Evet. Evet.
Yani burası herhangi bir sokak değil.
Evet.
Oradan yüzlerce insan Devlet Hastanesi'ne geliyor.
Evet. Evet.
Bu arada Fatoş Hanım S T K Başkanımız.
Evet. Şimdi Fatoş Hanım gibi duyarlı İstanbullular, kentin sorunlarının çözümüne katkıda bulunmak isteyen İstanbullular çokça var. Eme- emek harcıyor, zaman harcıyor vaktinde. Yaşadığı mahallin sorunlarını görüntülüyor, iletiyor, vakit ayırıyor.
Evet.
Peki bunun karşılık bulması gerekmez mi? Ama ilçe, ama Büyükşehir Belediyesi düzeyinde bulunmaz mı?
Tabii.
Bir cevap. Bırakın sorunu çözemediğinizi, en azından sormadığı soruya yanlış cevaplar değil de sorduğu soruya cevap hakkı yok mu? Yok.
Evet.
Kente sahip çıkmak Fatoş Hanım'ın yaptığı gibi olur. Yaşıyorsa sorgulamazsak şayet, peşinden gitmezsek yukarıdaki e, meseleye eğilmez. Eğilmiyor. Onu zorlamalıyız, dayatmalıyız. Yani sizin yaptığınız gibi yapmalıyız.
Ama sonuç alamıyorsunuz. Bakın iki yıldır her yere başvuruyorum.
Evet.
Yazılı, sözlü, belgeli.
Hı. Evet.
Yani nasıl bu kadar duyarsızlık olur? Takıntı haline geldi.
Bu kadar duyarsızlık kentli bilincinde olmamakla olur. Köylü zihniyetinde olmamakla olur. Köylülükle olur. Köylü zihniyetinde olmakta, olmakla olur. Çünkü köyde her şey kendi doğal ortamında gelişir, serpilir. Fakat kent böyle değil. Kent insan eliyle geliştirilir. Siz bir kentli olduğunuz için e, bir şehirli bilincine sahipsiniz. Şehirli kültürle yetiştiniz ve yönetimden de bunu bekliyorsunuz. Fakat e, siyasi partilerin yönetimlere getirdiği insanlar ne yazık ki parti içi hiziplerin tercihi olarak e, köylü zihniyetindeki insanları e, oturtuyorlar ve burayı e, kendi
Doğru. Biat edecek insan arıyorlar.
ya tabii kendi politik gruplarının geçim rant kaynağı olarak görüyorlar belediye bütçeleri.
Doğru.
Bunun böyle olmaması gerekir. Benim de e, Önerdiğim seçimlerde e, vaat, vaat ettiğim, herkesin dilinde gerçi bu var, birlikte yönetmek şeklinde ama bu değil. Kentine sahip çıkacak. Kentine sahip çıkarken kendine sahip çıkacak şehirli İstanbul'u dayatacak. Bunu sadece büyükşehire, ilçe belediyesine değil. Çünkü onun bir adım sonrası merkezi hükümetten taleplerimiz olacak bizim. Zira buranın çözümünü, sorunların çözümü için hükümetten almamız gereken izinler var. Olurlar var. Bunlardan birisi yasanın, belediyeleri kuran beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın vermiş olduğu zabıtanın trafiği düzenleme hakkı yetkisinin e, İçişleri Bakanlığı'nın şu an tekelindedir. Yine bu yetkinin zabıtayla da paylaşılması. Bunu isteyeceğiz. Yani çıkıp, çıkıp diyeceğiz ki bizim belediyeciliğimizde, Zafer Partisi belediyeciliğinde hükümete diyeceğiz ki şurada trafik sorunu var. Burada trafik polisi olsaydı bu tıkanıklık giderilirdi, aşılırdı. Sen buraya trafik polisi koyamıyorsan, kadrosuzluktan dolayı koyamıyorsan benim zabıtam var. Yetkilendir, ben koyayım. Yasada karşılığı var. Bunu söyleyeceğiz. Kavga etmeyeceğiz. Nasıl çözeceksiniz diyorlar ya. Mesela Ekrem İmamoğlu şikayet ediyor ya, hükümet elimi kolumu bağlıyor, yetkisizim diye. Bu şekilde yetkileri isteyeceğiz. Bütün İstanbul halkı olarak hükümetten bunu isteyeceğiz. Sayımız çok. on sekiz milyonuz. İstanbullular olarak on sekiz milyonuz. Hükümet buna kayıtsız sessiz kalamaz. Karşılık vermek zorunda. Fatoş Hanım.
Yalnız e, şunu öneriyorum ben de, yani herkesin yapabileceği bir şey. Diyelim ki bu mahallede bir hukuksuzluk gördüm. Bu mahallede hiç arada bir zamanını ayırabilecek hukukçu yok mu? Bir ücret beklemeden mahallene sahip olamayacak mısın?
Çok güzel.
Yani bunu teşvik etmek lazım.
Yok. Doğru.
Görüyorum ki benim mahallemde on tane yirmi tane hukuk bürosu var.
Böyle Evet.
Hiç kimse hiçbir şeyine sahip çıkmıyor, hiçbir şey.
Böyle bir gönüllülük olabilir. Çok haklısınız.
Evet, yani benim önerilerim içinde bu var.
Bunu Zafer Partisi İlçe Teşkilatı, bununla ilgili bir gönüllü avukat grubu.
Evet, yani ne zamandır düşündüğüm bir konu bu. Gönüllülük esası olmazsa her şeyi bürokrasiden bekleyerek biz hiçbir yere başvuramayız. Geçenlerde ben bir şey paylaştım. İlk kadın dayanışması diye. Ee, bilmiyorum size de geldi herhalde. Özellikle kadınlar protesto konusunda çok güçlü olabilirler. Benim mahallemde fahiş fiyatla bir iş mi yapılıyor veya benim mahallemde e, imarla ilgili bir kaldırım düzenlemesi yapılıyorsa bunun uluslararası hukuki boyutları var. Ben aynı zamanda dekoratörüm, iç mimarım. E, kaldırım taşlarının on yedi santimden daha yüksek olması kanunlara aykırı. E, Hepimiz romatoid artrit olarak geziyoruz. Şu anda gene aynı mahallede e, ortadaki refüjlerde yirmi beş otuz santim değil mi? O gün sizinle taş koyarak indik. E, yani hiç mi bir mimar yok? Hiç mi mimarlar odası yok? Bakırköy Mimarlar Odası ne yapıyor? İstanbul Mimarlar Odası hiç mi bir arabaya binip de buralarda neler yanlış gidiyor demiyor.
Evet.
Yani bunun gibi bir sürü şey var tabii ki ama dediğim şu, hiçbir zaman bürokrasiye sırtımızı dayayıp da ben bu adamı seçtim, bu da bana bunu yapar diyemeyiz. Çok iyi şeyler yapan insanları da farklı şekilde yıldırıp, yıldırma diyeceğim yani, e, görevini iyi yapmaktan alıkoyan bir zihniyetimiz de var maalesef.
Hı. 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 Çok doğru.
E, elma şey taşlarlar diye bir laf vardır ya, işte meyveli ağacı.
Meyveli ağacı taşlarlar.
E, teşekkür ediyorum sizin görüşleriniz için. Diyalog kurabileceğimiz bir...
Rica ederim. Memnuniyetle, memnuniyetle. Ee, sürekli ben mahalle basındaki arkadaşları dürttüğüm diğer bir konu bu kaldırımlara taşan dükkan tezgahları.
Evet.
Marketler bunu en prestijli olan da yapıyor.
Tabii tabii.
Pek bilinmeyeni de yapıyor. Yani dükkanın metrekaresinden daha fazla, daha büyük ölçüde dışarıda dükkana katmış.
Alanda.
Dükkandan daha büyük içeriye kattı. Ve emlak değeri en yüksek olan yerlerde bu yapılıyor. Bakırköy ilçesi diğer yerlere kıyasla böyledir. Bakırköy içinde de örneğin Yeşilköy'de, Yeşilyurt'ta market binanın bahçesinin içine katmış, bahçe yetmemiş, kaldırım içine katmış.
Her yerde. Evet, evet.
Kaldırım da yetmemiş, yola inmiş, kasalarını koymuş. Her defa esnaf rahatsız, çevre esnaf rahatsız. Her defasında belediyeye bu şikayet edilir.
Evet.
Şimdi kayıtlı olunduğu için ismi vermeyelim market isimleri.
Onur Market.
<laughs> Peki niye?
Ay, benim, benim gıcığım var çünkü kocaman gölge veren ağaçları kestiler.
Niye müdahale edilmez? Niçin bir şey yapılmaz?
Ay daha ne yapayım, müdürleriyle böyleyim. Her seferinde şimdi ben neye benzedim biliyor musun? Her mahallenin bir çıkıntı teyzesi vardır ya. Bu kadını <laughs> bu kadının da işi gücü yok, bizimle uğraşıyor ya döndü olay.
Evet. Yani bütün Bakırköylüler bu durumdan rahatsız.
Evet.
Bunu, bunu Migros da yapıyor. Aynı şekilde bahçe ve kaldırımı, kaldırıma taşma işlerini evet, hepsi, hepsi yapıyor.
O köş-, tabii o köşe Migros, hele büyük Migros.
Peki böyle bir e, şehir yaşantısına biz müstehak mıyız? Yani,
E değiliz ama şey, derdimizi kime anlatacağız?
hı, peki.
İşte o zaman onu diyorum. Gönüllülük esasına dayanan bir hukukçunun uğraşması lazım. Ben hukukçu değilim. Sadece mantığıma uymayan şeyleri görüyorum. O ağaç kesildiği için vicdan azabı çekiyorum. Aynı zamanda sivil toplum örgütleri şeyinde, Çevre Dostları Derneği'nde aktifiz, yönetimdeyim.
S T K Başkanım, Çevre Dostları Derneği'nde üyeyiz.
Yani ben kendime düşen görevleri Fatoş Hanım olarak yapıyorum. Ama ne yapayım ki?
Bilinçli bir vatandaş olarak.
Onlar zabıtaya rüşvet verip de dışarıya bir şey koyuyorlarsa buna mani olamam.
Başkanım.
Başkanımıza ikram edelim.
Doğru.
Güzel.
Evet, rüşvet.
Bu ev yapımı ürünlerden biraz tat, tatma.
Vatandaş olarak üzerinize düşeni yapıyorsunuz ama devamı gelmiyor.
Siz niye yemiyorsunuz? Ama başlayalım. Tadalım.
İşte. Doğru.
Ya.